Çok sevdiği bir Selim Teğmen komutanı vardı. O demiş, Harun gitme, bir görev daha geldi. Ondan sonra git demiş. Tamam komutanım dedi, onu çok severdi o. O zaman işte pusuya düşmüşler. 8 arkadaşı şehit oldu. Çok sevdiği Selim Teğmen'i ilk kurşunu yemiş. Çevirdim onu dedi. Şehadet parmağını kaldırdı, güldü dedi. Aldı timi gitti dedi, ben kaldım dedi. Bırakmadım onları dedi. Oturdum Ayetel Kürsi okudum dedi. Bir taşın arkasına siper aldım dedi. Silah aldım. Silahın kapısından vurdular dedi. Başka bir silah aldım. Bu sefer dedi ayağım topuğundan dedi. Postaldan vurdular. Kelime-i şehadet getirdim. Ayetel Kürsi okudum, bekledim dedi. Dağdan 10 tane indiler aşağı dedi. 8'ini kesin vurdum, 2'yi hatırlamıyorum dedi. Zaten kendinde keskin nişancı belgesi vardı. Hep rüyalarında görüyordu. İşte teğmenim aldın gittin kimi, ben kaldım burada. İnşallah şehit olacağım diyordu. Korku nedir bilmez. Hayatta. Yani Hazreti Ömer'in bir lafı var, gözüm gördüğüne korkmam der ya. Sanki aynı o sıfatı almış. Hiç kesinlikle daha 10, 17 yaşlarındayken bir otobüse biniyor. Bir şerefsizin biri bir hiç tanımadığı bir kıza nasıl diyeyim hani taciz etmiş yani. Otobüste yanına yanaşmış. 17 yaşında mangal gibi yüreği vardı. Adama hemen bir kafa atmış, dağıtmış, etmiş, karakola gitmişler. Yani tabii haklı. Yani çok mert biriydi.